Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazların gündeminde sürpriz transfer var. Messi'nin veliahtı. Hücum bölgesine takviye yapmak isteyen siyah beyazlar yıldız bir ismi Norveçli teknik adama hediye etmek istiyor. Buna göre Beşiktaş bir dönem Messi'nin veliahtı olarak gösterilen İspanyol yıldızı gündemine aldı. Kartal Barça forması giyen Ansu fati için temaslara başladı. Öncelik olarak kanat forvet bölgesine takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Fati için Katalan deviyle görüşmeye başladı. Siyah beyazların 22 yaşındaki futbolcu için Barcelona'ya satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yaptığı iddia ediliyor. Katalan devi 2027 yılına kadar kontratı bulunan Fati'yi kiralık göndermeye sıcak bakarken Beşiktaş bu transferi düşük maliyetle bitirmenin hesaplarını yapıyor. Altyapısından yetiştiği Barcelona'da 2020 yılında iyi bir çıkış yapan Fati gösterdiği performansla İspanyollar tarafından Messi'nin veliahtı olarak gösterilmişti. Ansu fati o dönem için piyasa değerini 80 milyon euroya kadar yükseltmişti. Daha sonraki dönemlerde menisküs yırtığı sebebiyle uzun süre sahalardan uzak kalan 22 yaşındaki futbolcu arka arkaya geçirdiği sakatlıklar sebebiyle yükselişine devam edemedi. İspanyol kanat geçtiğimiz sezon İngiliz ekibi Brighton'a kiralanmıştı. Fati burada 27 maçta 4 gol 1 asist yaptı. Öte yandan 22 yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe'nin de gündeminde olduğu ileri sürülmüştü. Bu sezon sadece 8 maçta görev yapan Ansu fati 186 dakika sahada kaldı ve skor katkısı yapamadı. İspanyol futbolcu ülkesinin milli takımında 10 maçta 2 gol kaydetmişti. İspanyol ekibinin teknik direktörü Hansi Flick Fati ile ilgili önemli açıklama yaptı. Hansi Flick tekliflere rağmen Fati'nin takımda kalmak istediğini bildirerek Ansu fati takımda kalmak istiyor ve bu bizim için uygun, antrenmanlarda kendisini geliştiriyor, biz de onu destekleyeceğiz ifadelerini kullandı. Bakalım ilerleyen günlerde ne gibi gelişmeler olacak.